Oha! Albedo! Arkadaşlar Albedo geldi. Albedo! Herkese yeni videodan tekrardan merhabalar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok manyak, çok çılgın, çok dehşet bir şey yapacağız. Omnitrix'in ana kontrollerine girmeye çalışacağız. Bunu nasıl buldum arkadaşlar? Instagram'dan bir arkadaşımız bana ulaşmış, mesaj atmış ve bunu söylemiş. Ben de dedim ki bunu yapayım. Buradan o kardeşimize selamlarımızı yolluyorum. O kendini biliyordur. Siz de bu şekilde Instagram'dan bana fikirleriniz, istekleriniz veya konuşmak istiyorsanız Instagram'dan arkadaşlar beni takip ederseniz çok sevinirim. Instagram adım enespala07. Beni takip edenlerin 3 kişiyi ben de takip edeceğim arkadaşlar. Nasıl yapacağız falan hiç bu konu hakkında bir şey söylememiş arkadaşımız ama bilmiyorum, bunu bir şekilde böyle sesli komutu falan vardır diye düşünüyorum bunu. Öyle bir şey varsa deneyeceğiz. Sonuçta bu Galvan teknolojisi olduğu için hani yani deneyeceğiz bir şeyler arkadaşlar. İnşallah olur. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlara güzel yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bütün yorumları okuyorum. Kalp atıyorum. Şöyle abone ol butonu var böyle kırmızı. Ona basıyorsunuz. Bu kadar. Yani zor bir şey değil ve tamamen ücretsiz bir şey. Bu kadar arkadaşlar. Abone olursanız beni öyle mutlu edersiniz ki. Başlıyoruz. Şöyle. Omnitrix. <laughs> Niye ben böyle Omnitrix diyorum ki? Omnitrix. Yok dur. Omnitrix. Omnitrix ana kontrol çalıştır.
Bu işlem gerçekleşemez.
Ne diyorsun aga sen? Omnitrix işleme geç.
Bu işlem gerçekleşemez.
Omnitrix beni dinle. Omnitrix ana kontrolü aç. Abi olmuyor. Niye olmuyor ben anlayamıyorum. Omnitrix başla. Omnitrix. Omnitrix. Çileden çıkar mı Omnitrix? Abi bu bana niye hiç dinlemiyor?
Yeni mesaj mevcut.
Ne? Bir mesaj varmış. Evet.
Albedo bulunduğunuz konuma giriş yaptı.
Oha! Kapat kapat kapat. Albedo mu? Bu nasıl oluyor? Niye böyle bir mesaj diye Albedo'nun adı çıktı? Ne oluyor arkadaş? Albedo benim konumumu öğrenmiş. Olabilir mi?
Allah Allah. Çıldıracağım, çıldıracağım. Albedo gerçekten evime mi geldi? Hadi ama gerçekten gelmiş olamaz, değil mi? Olamaz ya. Oha! Albedo! Allah! Arkadaşlar Albedo geldi. Albedo! Gri saçlı, kırmızı ceketli. Oha, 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 yok artık. Yok artık. Albedo. Gözüküyor mu? Burada gözükmüyor. Aha. Gitti mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Albedo. Bir Albedo evime geldi. Albedo beni nereden buldu, bildi? Omnitrix'i karıştırmasa mıydık acaba ya? Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben videoyu burada bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.